Selamlar. Lazeli yaptığı kötüleştirmişim. Çünkü ses iyi gelmiyor. Şimdi kontrol ettim. Last this, evet geliyoruz. Bir daha yapacağız. 3 dakika falan. Güzel olmuştu.
Yaptınız prim, ismimi kullanıp yaptınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandınız beni kapakta gibi. Eyvah, İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerim izlenim. Hepinize geçelim üstünüzden asarak ve asalak olursunuz. Benim için tacımı getirin, sesinizi kesin. Kral burada, yaz başla yaz yaz. Yoksan bile moruk başla yaz yaz. Primini kas kas, harbiden kas kas. Aa, çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Normal videoyu hile diye geçiştir. Supercell görünce ihtarı yersin, hilesiyle hemen tak diye değiştir. Aa, priminiz bitmiyor ki.
Hepiniz olmuş biri.
Hepiniz olmuş birinci. Gördünüz para
Biz de olun tam BS'ci.
bizde tabi olun BSC. YBC
Nerede Batu, izlenmiyorsun son zamanlarda.
Nerede Batu? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Gel sen gecelim.
Gel sanki ecelim.
Gel sen gecelim. Gel sen gecelim. Gel sen gecelim.
Lan.
Işın fake, gaz geldi lan çıkar kep. Bu alemde beynim tek. Hep de beynim tek. Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde beynim tek. Hep de beynim tek. YouTube'a
Giriyorum.
giriyorum. Trende
Trende bakıyorum.
bakıyorum.
Ani ver bir ya. Berat Ali'cim son zamanlarda izlemiyorsunuz. Ver biz kanala son.
Hani lan Berosan trende değilsin, kanala verdi son. Melike Biberon.
Melike Biberon. Barış'ım al videon.
Barış'ım al bidon. Yeğenim diğer burun.
Diğer blog youtuberlarda tam bir leş.
Böyle tam bir benim tek dragon. Emrecan Ümidi oyunda en çok Emrecan Ümidi. Baktı ki Batur'a oyunda para var, oldu tam mesajı. Garoş ile Batu %100 sığıntı, ikisi primci. Kanalın oyunken video atmıyorum be Berat Ali'cim. Para kazanıyor saçına git bir bak tuhafsın yebeci. Konu bulamayan hep TikTok çekiyorsun, kanalın düşüşte.
Bırak Brawl Stars, PUBG'ye odaklan, işinin adı ne? Tabi salamıyorum, parayı seviyorsun, yallah her an yere. Boşaltmışım fake, gaz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek, hep de benim tek. Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek, hep de benim tek. Doldur boşaltmışım fake, gaz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek, hep de benim tek. Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek, tek, hep de benim tek.
Video bitti.